Geçen sene Kurban Bayramı'nda halam Meryem Şahin vefat etti. Bir ay sonra falan amcam Seyit Şahin vefat etti koronavirüsten dolayı. Geçtiğimiz Nisan ayında dedem, annemin babası yani koronavirüsten vefat etti. Dedemden 4 gün sonra annem vefat etti koronavirüsten yine. Annemden 10 gün sonra teyzem vefat etti. Bunlara aşı çıkmamıştı. Hani aşı randevu sıraları gelmemişti. Dolayısıyla bunlara nasip olmadı. Bize nasip oldu, aşı vurulduk. Aşı vurulmasını tavsiye ediyorum. Yani aşının büyük etkileri var. Şu an vakalarda mesela artış var. Artışların sebebi aşı vurulmayanlar daha çok etki ediyor. Hani ölümler daha çok oluyor. Aşı vurulanlar da oransal bazda daha az hastalığa yatırması, hastalıkla mücadelesi. Aşı vurulduktan sonra hani daha kendimi güvende hissediyorum. Ben 2 doz aşımı da vuruldum. İnşallah 3. doz aşı da sıram geldiği zaman vurulacağım. Herhangi bir tedirginlik duymuyorum. Devletime güveniyorum. Amcam Seyit Şahin, dedem Sıtı Şahin, teyzem Nuray Gün. Bunlar aşıdan önce, hastalığa yakalanmadan önce dedikleri bir şey vardı. Hani bu hastalık bize bulaşacaksa keşke hani aşı olduktan sonra bulaşsa daha hafif atlatırız gibi telkinleri vardı. Nasip olmadı ama işte bize nasip oldu. Biz inşallah hani aşıyla daha güçlü olacağız. Yani temennimiz aşısı gelenler aşı olsunlar. Yani hem toplum sağlığı açısından hem de hani bu virüsün yayılma açısından ve verdiği zararlar açısından aşı olmayı tavsiye ediyorum. İnşallah hani bu günleri atlatacağız millet olarak. Aşıya güvenimiz tam. Ailemizin dışında komşularımız, arkadaşlarımızın annesi, babası vefat edenler var. Annemden önce 3-4 gün önce kapı komşumuz vefat etti. Bu yine bu işletmemizin olduğu dükkanın üstünde bir tane abimiz vardı, o vefat etti. Dolayısıyla hani aşı bunlara da nasip olmamıştı. Dolayısıyla sırası gelenin aşı olmasını tavsiye ediyorum. Hastalık zaten belli olduğunda hastanede geçirdiler. Dolayısıyla hastaneden kurtulamadılar. Annem, dedem, teyzem üçü de olmak üzere hastaneden şey yapamadılar, çıkamadılar. Entübe, yoğun bakım, entübe sırasıyla işte umut ediyorduk ki hani iyileşirler ama olmadı, nasip olmadı. Dolayısıyla hani o hastane günlerini yaşayan bir biliyor, bir de biz ailesi olaraktan gel git gel git daha da zor oluyor. Ekstradan hani en ufak iyi bir haber bile bizim için Çok büyük sevinçlere sebebiyet veriyordu. Şimdi kötü haberle yıkılıyoruz. Bir daha böyle vakalar olmasın. Hani ekstradan hastalık artmasın. Aşı vuralım, duyarlı olalım.